Şimdi de Gaziantep'in kış yemeği. Ayvalı, ekşili, taraklık.
Ekşili taraklık. Taraklık.
Malzemelerimiz ne ustam?
Taraklık dediğimiz bizim pirzolamız. Yani buna taraklık diyoruz. Pirzolamız, ayvamız, kuru soğanımız, yağımız, çekilmiş domatesimiz, sarımsağımız.
Oh oh oh.
Bu şekilde bunları kullanacağız ama ilk başta tabii meyveli bir yemek yapıyoruz.
Meyve ile pirzoyu birleştireceğiz. Meyveli bir yemek yapıyoruz.
İşte daha önce de bahsettiğim gibi Gaziantep'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de meyveyle yemeklerin yapılması.
Çok
Böyle bir kültür hakikaten dünyanın hiçbir tarafında yok.
dünyada yok.
İlk başta biz bu pirzolalarımızı bir mühürleyeceğiz ızgaramızda.
Çok ilginç bir yemek. Tamam.
İsterseniz bunu mühürleyelim, ondan sonra devam edelim.
Hemen ızgara geçelim, onu mühürleyelim. Tamam. Evet, etlerimiz mühürlendi. Çok da güzel kokuyor.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz ustam?
Şimdi sosumuzu yapacağız ve bu mühürlediğimiz pirzolaları onun için atacağız. Ondan sonra pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi sosumuz için biraz yağımızı atıyoruz. Burada soğanımızı kavuracağız. Yani biraz soğanı karamelize edeceğiz.
Ayvaları elma dilim şeklinde doğradık. Çekirdeklerini alıp limonlu suyun içerisine atıyoruz.
Aynen.
Doğru mu Cuma Ustam?
Aynen öyle yapıyoruz. Çekirdeklerini alacağız. Limonlu suyun içerisinde kararmasın diye sosumuz yapıldığı esnada.
Şimdi yemek ekşili dedik. Ekşili ayvalı taraklı.
Evet, taraklık.
Ama limon yok. Ekşisini ayvadan alıyor.
Eksisini ayvadan alıyor. Çünkü ayva bildiğimiz üzere biraz mayhoş bir tadı vardır.
Hı hı.
Yemekte de zaten bunun tadını hissedeceksiniz.
Evet, soğanımız karamelize oldu.
Çektiğimiz domatesimiz bu.
Evet.
Ben domates kullanmayı seviyorum bunda. O lezzeti yakalamak için. Yine domates salçamızı atıyoruz içine.
Salça. Antepliler domates salçasını çok seviyorlar. Pazarlarda bol bol domates salçası gördük.
Domates ve biber salçası.
Evet, biber salçası ayrıca doğru.
Evet.
Acıyı da seviyorlar.
Yani Gaziantep'te acı ve tatlı inanılmaz bir şekilde tüketilir.
Evet.
Acısı da acıdır, tatlısı da tatlıdır.
Evet.
Evet, şimdi yine et suyumuzu ilave ediyoruz. Biz burada bütün yemeklerimizde et suyunu kullanıyoruz.
Et suyunu eti haşlayarak mı yapıyorsunuz yoksa kemiği haşlayarak mı yapıyorsunuz?
Burada biz kemiklerden et suyumuzu alıyoruz.
Hı hı. O kemiğin içerisindeki iliğin vitamini geçiyor suya.
Tabii aynen geçiyor. Ayrıyeten zaten etlerimiz de çoğu yemeklerimiz kazan yemeği olduğu için etlerimizi haşlayıp onların hepsini birleştiriyoruz suyumuzla.
Hı hı. Çok güzel, çok faydalı. Benim eşim de evde yapıyor Özlem. Özellikle yağ kuşan için bağışıklık sistemini de güçlendiriyor.
Evet.
Şimdi eti mühürledik. Mühürlemeseydik olmaz mıydı?
Şimdi mühürlemeden de yapabiliriz bunu. Kazanda direkt kavurarak yapabiliriz.
Evet, çünkü izleyicilerimiz de evde deneyecekler bunu.
Evet. Ama bunun aslındaki yemekteki asıl lezzeti veren, o rehasını veren bunun meşe odununda közlenmesi. Yani kömüründe közlenmesiyle buna inanılmaz bir tat veriyor. Şimdi etlerimizi de içine atıyoruz.
İmkan varsa mühürleyin diyoruz ama imkanınız yoksa mühürlemeden de yapabilirsiniz.
Tabii. Tencerede de yapabilirsiniz. Etimizi attık içine.
Oo.
Bunun altını kısıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık bir ayvalar pişmeye yakın atılacak.
Ayvaları merak ediyorum.
Etlerim çünkü biraz şimdi mühürlediğimiz için sosa girdiği zaman et sertleşecek.
Evet.
Sertleştiği için bir daha bunun bir saat falan pişmesini bekleyeceğiz.
Yumuşaması lazım.
Pişmeye yakın da ayvalarını atacağız. Kapatabiliriz bunu.
Tamam. Yaklaşık 1,5 saati geride bıraktık.
Evet.
Artık pişsin.
Evet.
Şu ayvalı ekşili taraklı
Az bir zamanı kaldı zaten. 15 dakikamız var. Ayvaları gireceğiz şimdi içerisine. Bir 15 dakika daha pişecek. Onlar pişirsin.
pirzoların ayvayı yemesi gerekiyor.
Evet. <laughs>
Pirzolar ayvayı yiyince ayvalı ekşili taraklımız hazır olacak.
Hazır olacak.
Baharatlar karabiber kullandık, toz, pul biber kullandık, tuzumuzu attık. Çok hafif de kimyon kullanıyorum ben.
Kimyon. Birazcık sarımsak.
Evet.
Evet, şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Bir 10-15 dakika daha dinlendireceğiz. Ondan sonra merak ediyorum. Hiç ayvalı bir yemek yememiştim. O kadar güzel pişmiş ki ayva da pirzola da bıçağa ihtiyaç duymuyor.
Evet. Farklı bir lezzet.
Yumuşacık. Çok farklı. Enteresan bir lezzet ama çok güzel, lezzetli.
Aynen. Çok lezzetli bir yemeğimiz. Gaziantep'in meşhur yemeklerinden bir tanesi de budur. Yani dediğimiz gibi işte meyveyle eti birleştirerek kazanda pişiriyoruz.
Hı hı. Çok sevdim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun, sağ olun.
Bu yayını keselim. Ben bunu yemek istiyorum. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Gaziantep'te Fethi Usta bize kebap şöleni yapıyor bugün efendim. Şimdi de Ali Nazik, bir diğer ismiyle Ala Nazik, Ala.
Evet. Alnazı hazırlayacağız.
Nereden geliyor bu Ala Nazik?
Bu alnazik aslında çok nazik bir kebaptır. İsmi üzerinde olmak üzere. Mesela yoğurdu eşki olursa tadını alamazsınız.
Sörmesi iyi pişmemişse tadını alamazsınız.
Söğürme dediğimiz hemen söğürme.
Evet, patlıcan. Patlıcan sörmesi.
Közlenmiş patlıcan. Burada söğürme deniyor.
Patlıcan sörme diyoruz.
Evet.
Kuşbaşısı siniri alınmış.
Evet, malzemelerimiz kuşbaşı.
Evet.
Bu kuşun başına ne geldi?
Evet. Kuşun başına işte her şey geliyor böyle. Bu da kıyma, kuzu kıymamız.
Evet.
Ve bu da hazırlanmış tereyağı, biberli.
Evet, eritilmiş tereyağı, biberli.
Evet. Bir parça da tuz ilave ediyoruz. Şimdi bunları hazırlayacağız.
Malzemelerimiz bunlar. Tamam.
Evet.
Sizi izliyoruz.
Evet.
Malzemelerimiz bunlar. Hadi bakalım. Önce altını mı hazırlayacağız?
Önce altını hazırlayacağız. Bir parça sörmemize tuz atıyoruz. Sonra biraz yoğurt ilave ediyoruz.
Of of of. Patlıcan, tuz ve yoğurt.
Evet.
Közlenmiş patlıcan, tuz ve yoğurt.
Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Birbirini yemesi lazım.
Of of of. Patlıcan közlemesini çok severim. Patlıcanın her türlüsünü severim.
Evet. Şu anda harcımız hazırdır.
Tabaklara el ayara bu şekilde.
Şöyle koyuyoruz. Heh.
Nazik nazik.
Üzerine yoğurdumuzu ilave ediyoruz bir kepçe.
Evet. Bir kepçe yoğurt. İzleyicilerimiz evlerinde yapmak isterlerse kuşbaşı eti kavurup üzerine koyacaklar.
Evet, aynı şekilde yapabilirler.
Doğru mu?
Tabii tabii tabii.
Altını bu şekilde hazırlayacaklar. Üzerine kuşbaşı eti kavurup koyabilirler.
Evet. Evet. Evet.
Oldu size ala nazik.
Şu anda hazır.
Ama biz burada Antep'te usulüne uygun meşe kömüründe pişireceğiz.
Evet, meşe kömüründe bir şeydi.
Şu anda Ali Nazik'imizin kıymasını şişe saplıyoruz.
Evet.
İçerisinde sadece kıyma var, doğru mu?
Evet.
Kıyma ve tuz.
Kıyma ve tuz.
Başka da bir şey yok.
Şimdi de bir de kuşbaştan hazırlayalım.
Sadece et var.
Evet.
Kömür ateşinde. Arkada meşe kömüründe pişireceğiz. Ama siz bunu evde denerseniz kuşbaşı etleri kavurup
Kavurabilirsiniz.
gerçekten koku mükemmel. Keşke imkan olsa da bu kokuyu da gönderebilsek sizlere. Evet, Ali Nazik'imizin etleri artık pişti. Of of of. Görüntü mükemmel, mükemmel. Ben bu görüntünün fotoğrafını çekip hemen Instagram'da paylaşacağım ustam. Şöyle çekelim. Evet, Instagram adreslerimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'sa Dünyanın Tadı. Bizi sosyal medyadan takip edin diyorum. Şimdi ısıtmaya götürüyoruz.
Isıtmaya götürüyoruz. Üzerine tereyağı veriyoruz. Servise hazır.
Hadi o zaman ısıtalım. Üzerine tereyağımızı dökelim ve tadına bakalım.
Ali Nazik veya bir diğer deyişle Ala Nazik. Artık hazır. Tadına bakıyoruz. Yapımı oldukça basit gördünüz. Siz de evlerinizde deneyebilirsiniz. Evinizde mangalda yapamıyorsanız etleri tavada kavurup üzerine koyabilirsiniz. Ben önce kuşbaşından alıyorum. Patlıcanı yoğurduyla beraber inanılmaz lezzetli. Bir de köftesinden alalım. Veya kebabından. Gayet başarılı. Yapabiliyorsanız hemen evinizde denemenizi tavsiye ediyorum. Ama yapamıyorsanız Gaziantep'e buyurun diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.